Merhaba değerli Kanal B izleyicileri, sevgili çocuklar. Bugün Türkiye Büyük Millet Meclisimizin açılışının yüz birinci yıl dönümü yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı sevgili izleyiciler. yüz birinci yılda Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün armağanı bu özel günde geleceğimiz olan çocuklarımız ve tüm izleyicilerimiz için özel bir programla ekranlarınızda olacağız. Programımıza sevgili izleyiciler Başkent Üniversitesi kurucusu, Yönetim Üst Kurulu Başkanı ve Dünya Organ Nakli Derneği iki bin on sekiz iki bin yirmi dönem Başkanı Profesör Doktor Sayın Mehmet Haberal'ın konuşmalarıyla başlıyoruz.
Bütün konuşmalarımda ne diyorum? Ne mutlu ki ülkemiz var. Bu ülkeyi kuran Atatürk, arkadaşları ve aziz şehitlerimizi her zaman her şartta rahmetle şükranla anıyoruz. Bu ülkemizi onlar hayatları pahasına yedi düvele karşı mücadele ederek kurdular, bize emanet ettiler. Tabii ülkemizin temelini bir sürü çalışmadan sonra Atatürk o savaş esnasında bile ne yaptı? Türkiye'nin bütün temsilcilerini topladı ve önce Türkiye Büyük Millet Meclisi'ni açtı. yirmi üç Nisan bin dokuz yüz yirmi. Yani önce Türk milletini bir araya getirdi. Nerede? Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin çatısı altında Türk milletinin bütün temsilcilerini orada topladı ve ondan sonraki bütün çalışmalarında o Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin kararları doğrultusunda hareket etti. O meclisin başkanı oldu. O meclis onu başkomutan seçti ve o da işte ülkemize gerçekten saldıranları dokuz Eylül'de denize, Ege'ye gönderdi. Dedi ki hadi geldiğiniz ne dedi? Geldikleri gibi giderler dedi ve geldikleri gibi onları gönderdi ve bugün eğer buradaysak işte o hayatları pahasına kurmuş oldukları bu ülke sayesinde buradayız. Onun için onları her zaman hepimiz, Türkiye Cumhuriyeti'nin her vatandaşı rahmetle şükranla anmak durumundayız.
Ben ne diyorum? Eğer geçmişinizi bilmezseniz geleceğinize katkı sağlayamazsınız. Dolayısıyla önce Türkiye Cumhuriyeti'nin her vatandaşı bu ülkemizin nasıl kurulduğunu bilmek durumunda ki geleceğe katkı sağlayabilsin ve gerçekten rahat yaşamına devam edebilsin. Ne mutlu ki ülkemiz var. İşte ne mutlu ki bu ülkemizin işte makamları var. Bugün o makamlarda insanlar oturuyorsa bu ülke sayesinde oturuyorlar. Onun için ne diyorum? Hepimizin birinci görevi bu ülkemize sahip çıkıp onu yüceltip yükseltmektir. Tabii bütün bu işleri biraz önce söylediğim gibi o bütün milletin temsilcilerini topladığı o Türkiye Büyük Millet Meclisi'nden aldığı kararlarla gerçekleştirdi. Dolayısıyla o Türkiye Büyük Millet Meclisi çok önemli. Parlamento çok önemli. Parlamento gerçekten demokrasinin vazgeçilmez en önemli koruyucusu, en önemli unsurudur. Dolayısıyla nasıl ki ülkemize sahip çıkmak hepimizin görevi, o parlamentoya sahip çıkmak da yine hepimizin görevidir. Çünkü o Türkiye Cumhuriyeti'nin bütün insanlarını, Türk milletini temsil ediyor o parlamento ve ülkemizin bütün kararları orada alınır. Orada karar verilir ve oradan alınan kararlarla gereği yapılır. Ve esas demokrasi, işte ülkemiz nedir? Demokratik, parlamenter, laik, sosyal bir hukuk devleti. İşte Türkiye Cumhuriyeti Devleti budur. Ha, şimdi bütün bunları yapan Atatürk, acaba yirmi üç Nisan'ı nasıl hep insanlarımıza hatırlatırız? İşte o hatırlatmayı da bu yirmi üç Nisan'ı ülkemizin geleceğisiniz dediği aslında çocuklara değil de gençlere, bizlere emanet etti. Şimdi işte şöyle hatta bir, e, şimdi malum işte ben bu demir kapılar arkasında bir hayli işte kitap inceleme fırsatım olmuştu. Orada e, şimdi nasıl ki işte çocuklar işte büyüyor, gelişiyor, olgunlaşıyor, işte bir bakıma belki de o şekilde düşünülmüş, işte Türkiye Cumhuriyeti Devleti bakın o yokluklardan kuruldu.
İşte gelişti. Ne dedi Atatürk? Asrın medeniyet düzeyi. İşte asrın medeniyet düzeyini yakaladık. Dahası yetmez dedi. Ne dedi? Onu da aşacaksınız. İşte ben ne diyorum? Artık Türkiye Cumhuriyeti Devleti öyle bir noktaya geldi ki zaman zaman bu ülkeden dünyada bir takım ilklerin altına imza atar duruma geldik. Onun için ben buradan bir kere daha diyorum ki Atatürk arkadaşları, aziz şehitlerimiz, bu ülkemizin gelişmesine katkı sağlayan bütün geçmiş atalarımız, bütün geçmiş yöneticilerimizi hep rahmetle, şükranla anıyorum ve diyorum ki siz rahat uyuyun. Emanet ettiğiniz bu ülkeye biz sahip çıkıyoruz. Onu yüceltip yükseltiyoruz ve bu yirmi üç Nisanlar'da her dönem adeta bizim için bir uyarı ve bizim için bir enerji kaynağı oluyor. Çünkü biz geçmişimizden güç alıyoruz ve geleceğimize de bu şekilde katkı sağlıyoruz. Dolayısıyla bütün ülkemizin, çocuklarımızın, ülkemizin geleceği olan çocuklarımızın yirmi üç Nisan bayramını kutluyorum. Sadece bizim, bütün dünya çocuklarının da yirmi üç Nisan bayramını kutluyorum. Ve hakikaten çok teşekkür ediyorum çünkü dünyada başka bir ülkede yoktur. Çocuklara atfedilmiş bir yirmi üç Nisan, bir bayram yoktur. Ama Atatürk işte bu bayramı bu çocuklara emanet ederek gerçekten her yirmi üç Nisan'da biraz daha hatırlamamızı ve geleceğe enerji sağlamamızı temin ediyorlar. Tamam. Onları tekrar rahmetle şükranla anıyorum. En azından bu şekilde onlara karşı vefa borcumuzu da ödemeye çalışıyoruz. Size de teşekkür ediyorum.
yirmi üç Nisan kutlu olsun. Sevinin küçükler, övünün büyükler. yirmi üç Nisan kutlu olsun. yirmi üç Nisan kutlu olsun. Sevinin küçükler, övünün büyükler. yirmi üç Nisan kutlu olsun. Çok büyük bayram bu bayram, herkese kutlu olsun. Çok ulu bayram bu bayram, herkese mutlu olsun. Çok büyük bayram bu bayram, herkese kutlu olsun. Çok ulu bayram bu bayram, herkese kutlu
Sevgili izleyiciler, ülkemizde ve dünyada organ naklinde ilklere imza atan Profesör Doktor Mehmet Haberal, sınırların ötesindeki çocuklara yapmış olduğu organ nakilleriyle de bu çocuklarımızın yeniden yaşam yolculuklarına devam edebilmelerini sağlamıştır. Bunun en güzel örneklerinden biri de iki bin on beş yılında henüz yedi aylıkken karaciğer nakli olan Kazakistanlı Alexi Purgin. Kontroller için Ankara'ya gelen Alexi'nin görüntülerini getiriyoruz ekranlarınıza.
Aa, Alex, aa,
Merhaba. Не урони даже.
Yeniden yaşam yolculuğunun mimarı, minik kahramanlarından biriyle işte böyle kucaklaştı.
merhaba. Ya.
Adı Alexi, Kazakistanlı, şu anda altı yaşında.
Bak bak bak. Görüyor musun? Bu sensin ha. <laughs>
Doğuştan karaciğer hastası. Yaşamak için tek çaresi vardı, organ nakli. Profesör Doktor Mehmet Haberal, Başkent Üniversitesi'nden on iki kişilik bilim heyetiyle iki bin on beş yılının Kasım ayında Kazakistan'ın başkenti Astana'ya giderek o zamanlar yedi aylık olan Alexi'ye organ nakli yapmıştı.
Uyguladık ama her şey gayet iyi oldu.
Organları normal yerlerinin dışında olan Alexi, babasından alınan karaciğerle yeniden yaşam yolculuğuna başlamıştı. Sonrasında ise tedavisi Türkiye'de devam etti. iki bin on dokuz yılının Mart ayında Başkent Üniversitesi'nde bir operasyon daha geçirdi ve yeniden yaşam yolculuğuna sağlıklı bir şekilde devam ediyor.
Hadi bakalım.
Alexi rutin kontrolleri için annesiyle birlikte yine Başkent Üniversitesi Ankara Hastanesi'ndeydi. İki organ nakli, bir cerrahi operasyonun ardından makamına geçen Haberal'a küçük bir hediye ile birlikte gelmişti.
Aa, teşekkürler, teşekkürler.
Sevgiyle kucakladı yeniden yaşam yolculuğunun mimarını.
Hmm. Hı? Hı.
Alexi'nin tüm kontrollerini bizzat Profesör Doktor Mehmet Haberal yaptı.
Sevgili izleyiciler, Ürdün'den Ankara'ya Başkent Üniversitesi'ne gelerek Profesör Doktor Mehmet Haberal ve ekibinin gerçekleştirdiği karaciğer nakli ameliyatıyla yaşama yeniden merhaba diyen çocuklarımızdan biri de on beş aylık olan Ahmet Emat Mansur. Henüz yedi aylıkken karaciğer nakli olan Alexi ile yine karaciğer nakli olan on beş aylık Ürdünlü Ahmet'in bir araya geldikleri görüntüleri getiriyoruz ekranlarınıza.
Hayır. Ya. Resmen Kazakistan. Ama ne? Ya ya ya. Getir, getir de. Tamam, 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 tamam. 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 Tamam.
Atatürk.
Atatürk, aferin. <laughs>
Atatürk.
Aferin.
yirmi üç Nisan özel programımıza Profesör Doktor Mehmet Haberal ve ekibinin gerçekleştirdiği organ nakli ameliyatlarıyla yaşama yeniden merhaba diyen çocuklarımızın dünü ve bugünlerini gösteren fotoğraflar.
Şimdi ise sırada organ nakliyle yaşama yeniden merhaba diyen çocuklarımızın yirmi üç Nisan mesajları var.
yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nın yüz birinci yıl dönümünü, bütün dünyayı etkisi altına alan koronavirüs salgınının gölgesi altında buruk bir şekilde kutluyoruz. Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk ve milli mücadele kahramanlarını saygı ve minnetle anıyorum. Rahat uyuyun atalarım, emanetiniz emin ellerde. Bizler canlarımız pahasına bize emanet ettiğiniz vatanımıza sahip çıkıyoruz. Ülkemizi yükseltmek ve geliştirmekte gerekli olan her türlü mücadeleyi vermek ve kazanmak için kendimizi ilim ve fikir ile dolduruyoruz. Çok kıymetli büyüğüm, dedem, Sayın Profesör Doktor Mehmet Haberal ve Başkent Üniversitesi ailesi. Bayramınızı kutlarım. Hepinize emeklerinizden dolayı çok teşekkür ederim.
Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin kurulduğu gündür yirmi üç Nisan. Anadolu'muza Türklük mührünün vurulduğu gündür yirmi üç Nisan. Düşüncede çok yüksek seviyenin erildiği gündür yirmi üç Nisan. Çocuklara en güzel hediyenin verildiği gündür yirmi üç Nisan.
Ben Berfin Zengin. Yeni yedi yaşında karaciğer nakil oldum ve Mehmet dedemin sayesinde ve diğer hocaların sayesinde onlara çok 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 teşekkür ediyorum. Kendimi çok iyi hissediyorum. Ve buradan bütün çocukların yirmi üç Nisan'ını kutluyorum. yirmi üç Nisan'ınız kutlu olsun.
Bütün doktorlarıma sesleniyorum. Ben bebekmişim. Bir şey hatırlamıyorum. Annemin söylediği kadarını hatırlıyorum. Beni iyileştirmişler, sağlığıma kavuşturmuşlar. Buradan bütün doktorlarımın ellerinden öpüyorum.
Bütün arkadaşlarımın yirmi üç Nisan'ını kutluyorum. Atam senin izindeyiz.
Çocuğum ben, bu benim bayramım. Gökyüzüne uçtu balonlarım. Şarkımı söyle alkışlarım. yirmi üç Nisan'ı kutlarım. yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı kutlu olsun.
yirmi üç Nisan kutlu olsun. Sevinin küçükler, övünün büyükler. yirmi üç Nisan kutlu olsun. Çok ulu bayram, bu bayram herkese kutlu olsun. Çok ulu bayram, bu bayram herkese kutlu olsun.
Nasıl sevinmez insan? Bugün yirmi üç Nisan. Bak süslenmiş dört bir yan, yaşasın yirmi üç Nisan.
Başkent Üniversitesi Orkestra Akademik Başkent sanatçıları da pandemi sürecinde çocuklarımızı unutmadı ve yirmi üç Nisan'a özel bir video hazırladı sevgili izleyiciler. Şimdi bu videoyu getiriyoruz ekranınıza. Değerli Kanal B izleyicileri, sevgili çocuklar, bugün Türkiye Büyük Millet Meclisimizin açılışının yüz birinci yıl dönümü yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı. Programımızın sonuna geldik. Hepinizin bu güzel ve anlamlı gününü kutluyoruz. Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk, arkadaşları ve aziz şehitlerimizi saygı ve minnetle anıyoruz sevgili izleyiciler ve umuyoruz ki tüm dünyayı etkisi altına alan kovid on dokuz salgınından sonra yine çocuklarımızla bir araya geldiğimiz, onlarla kucaklaştığımız nice yirmi üç Nisanları yine hep birlikte kutlarız. Hoşçakalın.
Bayramınız kutlu olsun. Hadi kesiyoruz. Hadi bakalım.
Doluyor insan.